Genel yapılandırma ayarlarından sistem ayarlarını işleyeceğiz bugün. Sistem ayarları özel. Bu e, Joomla'yı kurduğumuzda her kurulan Joomla'ya özel olarak verilen bir koddur. Hiçbir zaman değiştirilemez ve silinemez. Olay kayıtları, kayıtları klasörü yolu günlük olarak kullandığımız klasörü belirtir. Yardım sunucusu kurulum ya da Joomla'da web sitesinden çevrim içi olarak web sitemizin çevrim içi olarak görünmesini sağlar. Hata ayıklama ayarları, sistem hata ayıklama, e, tanımlama bilgisi, dil çevirisi ve S Q L hatalarını görüntüleyecektir. Bilgi, Joomla'ların yönetim panelinde ve ön yüz sayfalarında görüntülenmesini sağlar evet dendiği zaman. Dil hata ayıklama, sistem hata ayık e, sistem hata ayıklama etkinleştirmede de çalışır ancak hataları düzeltmemize yardımcı olacak bilgileri göstermez. Önbellek ayarları, önbellek sabit seviye, küçük sistem önbelleği, ilerlemeli seviye, hızlı ve büyük sistem önbelleğidir. Şu şekilde. Önbellek tutucu, önbellek Ön belleklemeyi etkinleştirmek için seçebiliriz. Ana ön bellekte düzeneği dosya tabanlıdır. Ana ön bellek düzeneği dosya tabanlıdır. Ön bellek süresi bir ön bellek dosyasının yenilenmesine geçen süredir burası. Oturum ayarları, oturum sonlandırma süresi Joomla'mızda belirtilen e, dakika kadar aktif olmayanların oturumları kapatılır. Çok fazla uzun süre bekletilmemesi tavsiye edilir. Oturum tutucu, kullanıcıların geçici çerezler ile site erişimini sağladıklarını tanımlayan düzenek, düzeneklerdir.